Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Mekke döneminin başlarında Allah Resulü bir sabah vakti Safa tepesine çıkıp Kureyş mensuplarına seslenerek şöyle sordu. Size şu dağın arkasından bir düşman süvari birliğinin gelmekte olduğunu söylesem bana inanır mısınız? Onlar daha önce senin herhangi bir yalanını duymadık diye cevap verince Peygamber Efendimiz kendisinin şiddetli bir azap öncesinde gönderilmiş uyarıcı bir elçi olduğunu bildirdi. Dinleyenler arasında bulunan amcası Ebu Leheb onu azarladı ve kahrolası bizi bunun için mi buraya çağırdın diyerek uzaklaştı. Bu olayın ardından Kur'an-ı Kerim'in yüz on birinci suresi olan Tebbet suresi nazil oldu. Surede Peygamberimize karşı düşmanca davranışlar sergileyen Ebu Leheb ve karısı eleştirilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de belli bir kişinin şahsını olumsuz bir şekilde konu alan başka bir sure yoktur. Ebu Leheb daha önce Hazreti Muhammed'i çok sevdiği halde peygamber olduktan sonra onun azılı düşmanı oldu. Hazreti Peygamber insanların Allah katında eşit olduğunu, onların dini ve ahlaki erdemlerine göre değerlendirilebileceklerini söylüyordu. Ebu Leheb ise kibirli, gururlu ve zengin biri olup fakir ve zayıf insanların kendisine eşit tutulmasını kabullenemiyordu. Resulullah panayırda dolaşarak insanları İslam'a davet ederken Ebu Leheb de bir gölge gibi arkasından gider ve çevresindekilere onun yalancı olduğunu söylerdi. Surenin Ebu Leheb'in elleri kurusun mealindeki birinci ayeti onun helak olması yönüyle bir bedduadır. Bu ayetteki ifade aynı zamanda el attığı her şey boşa çıksın, elleriyle yaptığı işlerin hiçbirisi kendisine bir fayda sağlamasın anlamında anlaşılabilir. Zira bu bedduadan sonra Ebu Leheb'in elleriyle yaptıklarının hiçbirisinin kendisine hayrı olmamıştır. Çiçek hastalığına yakalandığı için Bedir Savaşı'na katılamayan Ebu Leheb, Bedir'deki yenilgiyi ve ağır kayıpları haber aldıktan yedi gün sonra kahrından ölmüştür. Ebu Leheb aynı zamanda Resulullah'ın komşusuydu. Akrabalık hukuku yanında komşuluk hukuku da vardı. Bu iki hukuku birden reddedip hem yeğeni hem de komşusu olan Peygamber Efendimiz'e düşmanlığından ötürü bu bedduaya muhatap olmuştur. İkinci ayet Ebu Leheb'in çocukları, malı, mevki ve itibarının kendisini kötü sondan kurtaramadığını ifade eder. Karısıyla birlikte Hazreti Peygamber'e eziyet ettiklerinden dolayı üçüncü ayette ateşi son derece şiddetli olan cehenneme gireceği haber verilmiştir. Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil Hazreti Peygamber'e eziyet etmek maksadıyla diken, çalı çırpı toplayıp geceleyin Efendimizin yoluna serdiği için dördüncü ayette odun taşıyan şeklinde nitelendirilmiştir. Bu ifade insanların arasını bozmak amacıyla laf götürüp getirdiği ve Hazreti Peygamber'e maddi sıkıntısı sebebiyle aşağıladığı için mecazi anlamda dedikodu yapıp söz taşıyan şeklinde de yorumlanmıştır. Ebu Leheb'in karısı Lat ve Uzza isimli putlara yemin ederek mücevherden yapılmış kıymetli gerdanlığını Hazreti Peygamber'e düşmanlık uğrunda harcayacağını büyük bir gururla söylediği için beşinci ayet dünyadaki gerdanlık yerine ahirette boynuna ateşten bir ip takılacaktır şeklinde yorumlanmıştır. Tebbet suresindeki sözcüklerin ses vurgusu ile odun yüklerinin sıkılması ve boynun liften bir iple çekilmesinden çıkan ses arasında fonetik açıdan dikkat çekici bir uyum vardır.
Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem on iki amcası vardır. Bunlardan üç tanesiyle hiç görüşmemiştir. beş amcası ile nübüvvet öncesi görüşmüş ama onlar İslam'ın mesajlarına yetişmeden vefat etmişlerdir. Bunlar Zübeyir, Gaydak, Mukavvim, Hacl ve Dırar'dır. Nübüvvete yetişen amcaları ise dört tanedir. Bunların ikisi iman etmiş, ikisi ise etmemiştir. İman edenler Hazreti Abbas ve Hazreti Hamza, iman etmeyenler ise Ebu Leheb ve Ebu Talip'tir. İslam'ın başlangıcında İslam'ın birçok düşmanları vardı ki zamanın geçmesiyle her biri teker teker İslam'a girmiş ve Peygamberimize biat etmiştir. Hatta bunların içinde Müslümanlarla savaşan Halid bin Velid, Ebu Süfyan, Amir İbni As gibi zatlar da vardır. Hatta bunların içinde Hazreti Hamza'yı şehit eden Hazreti Vahşi ve Hazreti Hamza'nın kalbini söken Hazreti Hind de bulunuyordu. Bütün bu kişiler daha sonra tövbe etmişler ve sahabe ve Hazret ünvanına layık olmuşlardır. Bu kişiler gibi Ebu Leheb'in ve eşinin de tövbe etmesi mümkündü ve son derecede doğaldı. Ancak Kur'an'ın lisanıyla onların tövbe etmeyeceği ve kafir olarak öleceği ilan edildi. Acaba Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberi ve Kur'an'da Allah'ın kitabı değilse Ebu Leheb'in ve eşinin kafir olarak öleceği nasıl bilindi? Pek çok kaynağa göre Ebu Leheb Allah tarafından lanetlenmiştir. Peygamberimiz amcası Ebu Talip. Peygamberimiz dedesi tarafından kendisine koruyucu olarak tayin edilen amcası Ebu Talib'in himayesindeydi artık. Ebu Talip son derece merhametli bir insandı. Fakat oldukça fakirdi. Mekke etrafında yayılan ve şehre getirilince sütünden faydalanılan birkaç devesinden başka bir mala ve mülke de sahip değildi. Aile efradı kalabalık olan Ebu Talip haliyle geçim yönünden büyük bir sıkıntı içinde bulunuyordu. Bütün bunlara rağmen o dürüstlüğü ve doğru yaşayışıyla Kureyşler tarafından sevilir, sayılır ve hürmet edilirdi. Hazreti Ali babasının da bu durumunu şu ifadelerle dile getirir. Babam Kureyş'in fakir fakat ileri gelenlerinden şerefli biriydi. Halbuki kendisinden evvel böyle yoksul olduğu halde kavminin ulu kişisi olmuş bir kimse gelmemiştir. Ebu Talip yaşayışı bakımından da cahiliye devrinin kötülük ve çirkinliklerinden uzaktı. Kureyşli müşriklerin su gibi içtikleri içkiyi o, babası Abdülmuttalip gibi asla kullanmazdı. Ebu Talip her haliyle kainatın efendisini himaye edecek evsafta bulunuyordu. Ebu Talip aynı zamanda kardeşi Zübeyir'den kendisine geçen Kabe perdedarlığı demek olan rifade ve hacılara su içirme hizmeti demek olan sikaye vazifelerini de yürütüyordu. Ne var ki fazla masraf gerektiren bu vazifelerin altından dar bütçesiyle kalkamayacağını anlayınca üç hac mevsiminden sonra bu görevleri kardeşi Hazreti Abbas'a devretmek zorunda kaldı. Sikaye ve rifade hizmetleri Mekke'nin fethine kadar Hazreti Abbas'ın elinde devam etti. Resulullah Mekke'yi fethettikten sonra bu görevleri yine aynı elde bıraktı. Ebu Talip de babası gibi sevgili peygamberimize candan bağlıydı. Peygamberimizin yetişmesine son derece dikkat gösteriyordu. Yeğenini hiç yanından ayırmazdı. Gittiği yere onu da götürür, yanı başına oturtur ve bir arkadaş gibi kendisiyle sohbet eder konuşurdu. Ebu Talib'in evinde onsuz sofraya oturulmazdı. Sofra hazırlandığında Peygamber Efendimiz görülmeyince "Muhammed'im nerede? Çağırın gelsin" derdi. Çünkü onun bulunduğu sofrada herkes doyarak kalkar ve yemek yine de artardı. Bulunmadığı sofralarda ise çok kere sofradakiler doymadan yemekler bitiverirdi. Zaten sevgili Peygamberimiz ta o zamandan beri az yiyordu. Sofrada son derece ciddi ve nimetlere hürmetkar bir tavır içinde bulunuyordu. Diğer çocuklar Kurulur kurulmaz sofraya saldırırken o, büyükleri başlamadan lokmayı ağzına koymazdı. Hatta bazı kere amcası çocuklardan rahatsız olmasın diye onun için ayrı sofra kurdururdu. Dedesi Abdülmuttalib'in peygamberimizi çok sevdiğini gösteren an. Kindir bin Said babasından şu hadiseyi nakleder. Cahiliye devrinde hacca gitmiştim. Bir adam gördüm. Recez söyleyerek Beytullah'a tavaf ediyordu. Rabbim süvarim Muhammed'i bana geri döndür. Onu geri döndür de bana inamu ihsanda bulun. Bu kim diye sordum. O Abdülmuttalip bin Haşim'dir. Torunu Muhammed'i kaybolan devesini aramaya gönderdi. Bugüne kadar onu hangi işe gönderdiyse mutlaka başarmıştır. Ancak bugün biraz gecikti dediler. Fazla zaman geçmedi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deveyi bulup getirdi. Abdülmuttalip hemen onun boynuna sarıldı ve yavrucuğum senin için çok korktum. Daha evvel hiçbir şey için duymadığım çok büyük bir endişeye kapıldım. Vallahi bundan sonra seni hiçbir işe göndermeyeceğim. Bundan sonra benden hiç ayrılmayacaksın dedi. Abdülmuttalip seksen iki yaşında vefat ederken alemlerin sultanı Efendimiz'i amcası Ebu Talib'e vasiyet etti. Efendimizin babası Abdullah ile Ebu Talip ana baba bir kardeştiler. Ebu Talip de Abdülmuttalip gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kalben bağlanmış ve ona son derece şefkat ve merhametle muamele etmiştir. Ebu Talib'in Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi beraberinde Şam'a götürmesi onu ne kadar çok sevdiğinin bir delilidir. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: O seni bir yetim bulup da barındırmadı mı? Peş peşe gelen hüzünler insanın nefsini eritir. Onu kasvet, kibir ve gurur gibi kirlerden temizler ve ona incelik, rikkat, tevazu gibi güzel vasıflar kazandırır. Nebi-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğumundan itibaren dünyanın bütün sıkıntılarını çekmiş ve güzel ahlakın bütün vasıflarını kendisinde toplamıştır. Yetim olmasına rağmen Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sergilediği muhteşem edep ve ahlakı onun Cenab-ı Hakk'ın eman ve rivayetinde yetiştiğine bir delildir. Terbiyesine ve yönlendirmesine beşer eli karışmamıştır. Böylece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuvvetli bir irade ve azme sahip olmuş, işlerinde Allah'tan başka kimseye güvenmemiştir. Cahiliye anlayışının telkinlerinden azade kalmıştır. Cenab-ı Hak dedesi ve amcasını hayatının maddi yönüne yardımcı kılmış, ruhu, ahlaki ve fikri terbiyesini ise kendisi üstlenmiştir. Sevgili Efendimiz büyüklüğünde de olduğu gibi bu yaşlarda da açlıktan, susuzluktan şikayet etmiyordu. Dadısı Ümmü Eymen bu hususiyetini şu ifadelerle dile getirir. Resulullah'ın çocukluğunda ne açlıktan ne de susuzluktan şikayet ettiğini görmedim. Sabahleyin bir yudum zemzem içerdi. Kendisine yemek yedirmek istediğimizde istemem, karnım tok derdi. Peygamber Efendimiz neşe ve hayat dolu gözlerini sabahları pırıl pırıl parlayan temiz bir yüzle açardı. Peygamberimiz amcasıyla yağmur duasında. Mekke ve havalisi şiddetli bir kuraklık ve kıtlık yılı yaşıyordu. Yağmurun damlası yoktu. Yerler kupkuru ve toprak susuzluktan parça parçaydı.
Kureyşler Ebu Talib'e başvurdular. Ey Ebu Talip dediler. Kuraklık ve kıtlıktan çoluk çocuğumuz ölmeye, hayvanlarımız kırılmaya başladılar. Ne olur bizim için yağmur duasına çıksan. Ebu Talip teklifi reddetmedi. Ancak yalnız gidemezdi. Gitmek de istemezdi. Yanına yeğeni Nur Muhammed'i de almalıydı. Çünkü onun bereket ve ihsanlara vesile olduğunu birçok hadisede görmüş ve anlamıştı. Ebu Talip yeğeniyle birlikte Kabe'ye vardı. Sırtını bu kutsi mabede dayadı. Ellerini kainat sultanına açtı ve yalvarmaya başladı. Nur Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise Kabe'nin örtüsüne yapışmış bir parmağını da göğe doğru kaldırmıştı. Ve az sonra Rahman ve Rahim olan Allah'ın rahmet deryası coştu ve yağmur bardaktan boşalırcasına Mekke ve halkının üzerine döküldü. Kendilerini zorlukla evlerine atabildiler. Bir anda vadiler dolup taştı. Yüzler ve gözler sevinçle doldu. Evet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlığa maddi manevi rahmet ve bereket getirmek, insanlığı ve dünyayı mesut etmek üzere vazifelendirilmişti. Daha çocukluğundan itibaren de bu ulvi ve büyük vazifenin sahibi bulunduğunun izlerini üzerinde taşıyordu.